Herkese merhaba, ben Abdullah Turgut. Bugünkü ürün incelememizde Ceta Form G80-AAC1 ürün kodlu, sanırım öyleydi, tam emin değilim. Dijital multimetre var. Satın aldığınızda yanında şöyle kumaşta bir çanta geliyor. Boyutları gerçekten gayet iyi. Şu şekilde. Ve burada bir tane tutmak için şöyle bir çıkıntı yapmışlar. Gayet o da mantıklı bir tasarım. Mantıklı düşünülmüş. Şimdi ürünün şöyle ben hemen fermuarını açacağım ve videoyu çok uzatmadan tanıtmaya geçeceğim. Şimdi bir tane sıcaklık için probe var arkadaşlar. Ben bunu pek kullanmadım. Pek bir fikrim yok ama şu sarı kısmı multimetrenin üzerinde bulunan şu temp yazan kısma takıyorsunuz. Buradaki bir tane ince metal ucu var. Onu da sanırım sıcaklığını ölçmek istediğiniz cihazın tellerine falan metal kısımlarına değdiriyorsunuz. Güç elektroniği elemanlarının mesela sıcaklık değerini, çalışma sıcaklık değerini aşıp aşmadığını kontrol ediyorsunuz sanırım. Bunu şimdi kenara koyuyorum. Şurada proplar var arkadaşlar. Bunlar biraz dağılmış. Propların ucunda tozlanmasın diye şöyle tıkaçlar var. Bunda da var. Oldukça güzel düşünülmüş o da. Her multimetrede var mı bilmiyorum. Bir de propların ucunda şöyle metal kısımlarında arkadaşlar şöyle yuvalar var. Ölçmek istediğiniz mesela elemanların metal kısımları, metal ayakları buraya rahat bir şekilde giriyor ve hani kaymadan, bu metal kısımlar kaymadan güzel bir şekilde ölçümünüzü yapabiliyorsunuz. Propları da gerçekten kaliteli. Yalıtımı falan iyi. Tutuş hissiyatı da iyi. Proplarından da memnunum ürünün. Şimdi ürünün kendisine gelelim. Şu kılıfını da bir köşeye kaldırıyorum. Şimdi ürünün kendisi bu şekilde. Şöyle dışında bir tane silikon turuncu renkte bir kılıf var arkadaşlar. Bu tamamıyla silikon ve çıkabiliyor buradan. Bu cihazda en sevdiğim özellik cihazın otomatik sınıflama yapıyor olması. Yani otomatik sınıflama ne demek? Fark ettiyseniz diğer multimetrelerdeki gibi bunda kademeler yok. Yani siz sıradan bir multimetre aldığınızda burada direnç kısmında, multimetrenin direnç ayarlarında 2220 ve 2 şeklinde kademeler olur. Siz ölçmek istediğiniz direnci ilk önce 2000'den başlatarak kademe kademe düşürerek, yani 220 ve 2 şeklinde hassas bir ölçüm yaparsanız bu şekilde hani kilo ohm mu mega ohm mu ona karar verirsiniz. Fakat bunda öyle yapmanıza gerek yok. Bunda direnç ölçmek istiyorsanız direkt şöyle göstereyim. Direnç kısmına getiriyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi direncin değeri mega ohm mu, kilo ohm mu ya da sadece ohm mu, onu cihaz size belirtiyor. Otomatik sınıflama bu demek arkadaşlar. Oldukça kolaylık sağlıyor.
Benim en sevdiğim özelliği bu. Deneylere ilk başladığımızda, bu multimetreyi ilk kullanmaya başladığımız zamanlarda bu probların yerini karıştırıyordum arkadaşlar sürekli. Kırmızı prob nereye takılacak, siyah prob hangi yuvaya takılacak, onları sürekli karıştırıyordum. Siyah burada belirtiyor zaten. Siyah prob, bakın yuvanın içinde siyah renk var. Siyah prob daima kom yuvasına takılıyor arkadaşlar. Kırmızı probda gerilim, direnç ve frekans ölçeceğiniz zaman buradaki kırmızı yuvaya takılıyor. Akım ölçeceğiniz zaman da akımın büyüklüğüne göre ya buraya ya da buraya takılıyor. Yani siyah probun yeri her zaman kom oluyor. Siz sadece kırmızıları değiştiriyorsunuz. O şekilde arkadaşlar. Cihazın, multimetrenin ölçebileceği değerler oldukça bir öğrenci için özellikle yeterli. Mesela bakın burada DC'de 1000 volta kadar ölçtüğünü belirtiyor. AC'de de 750 volta kadar ölçtüğünü belirtiyor. Zaten Türkiye'de ben şehir şebekesini ölçtüm. 237.2 volt çıkmıştı arkadaşlar AC olarak. 750 237'nin bayağı bir üstünde. Gayet yeterli kalıyor. Akımda da 500 miliampere kadar, tabi miliamper seviyesinde 500 miliampere kadar, amper seviyesinde de 20 ampere kadar ölçtüğünü belirtiyor. Burada sıcaklık probunu takmanız için yuvalar var. Şu deminki gösterdiğim sarı kısmı buraya takıyorsunuz ve sıcaklık ölçebiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazın buradaki şu menüsü, buradaki kullanım kademe arttırma butonu oldukça pratik. Biraz ses çıkartarak çalışıyor ama her multimetrede böyle. Bakın gerilime getiriyorum. Gerilim. Burada direnç, diyot, kapasitör, frekans, sıcaklık, HF ne bilmiyorum. Mikroamper, miliamper ve amper seviyelerinde ölçüm yapabiliyorsunuz. Buradaki DC-AC tuşu oldukça hani kolay bir yere konulmuş. DC'ye bastığınız zaman, buna bir kere bastığınız zaman AC'ye geçiyor. Bir daha bastığınız zaman DC'ye geçiyor. O da çok pratik bir şekilde. Buradaki reset RST tuşu reset atmak için arkadaşlar. Hertz duty'yi tam ne olarak bilmiyorum. Rel tuşunu da tam ne olarak bilmiyorum. Çünkü bunları pek kullanmadık. Hold tuşu ölçtüğünüz değerin ekranda kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Mesela burada diyelim 10 volt ölçtünüz. Buna basıyorsunuz. O 10 volt burada hep duruyor. Ta ki siz bu tuşa tekrar basana kadar. Ben şimdi tekrar basıyorum ve sıfırlandı. Range tuşu ne onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde cihazın ekranı falan da oldukça şık. Gösterdiği renkler falan böyle kaliteli yani. Görüntüsü kaliteli, öyle söyleyeyim. Sevdiğim bir diğer özellik de ele rahat bir şekilde oturuyor. Ağır değil. Rahat bir şekilde elde tutabiliyorsunuz. Öğretmenler mesela bu cihazı öğrencilere tanıtırken oldukça hani şöyle tutarak bile çok rahat bir şekilde anlatabilirler. Elden kayma gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü dışı bu kılıfı silikon arkadaşlar. Tabii çok eli terleyen arkadaşlar için bir şey söyleyemeyeceğim. Arkasında da şöyle buralar duvara asmak için veya herhangi bir yere sabitlemek için sanırım. Bunlar tam Kullanmadığım için bunları da bilemiyorum ama öyle diye tahmin ediyorum. Diğer bir özelliği de burada bir tane standı var arkadaşlar. Bunu böyle açıyorsunuz ve masaya şu şekilde koyduğunuz zaman oldukça geniş bir izleme açısına sahip oluyorsunuz. Hani bazen mesela şöyle şöyle durması, bazen böyle durması, gördüğünüz gibi bu IPS ekran olmadığı için şu an karanlık oldu mesela. Ama bunu bu şekilde açarsanız cihazın ekranı oldukça görülebilir bir seviyeye ulaşıyor. Bu kadar arkadaşlar bu cihaz. Mesela sigortasını değiştirmek isterseniz bu silikon kılıfı sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu kısımda bir tane tornavidası var. O tornavidayı sökerek içinden sigortasını değiştirebiliyorsunuz. Ben bunun bir kere sigortasını yakmıştım. Okuldaki teknisyene götürdüm ve o değiştirmişti. Sigorta değişimi de gayet kolay. Pille çalışıyor bu arada arkadaşlar ürün. Multimetrelerde güneş enerji paneli pili oluyor mu bilmiyorum ama bunda yok. Bu normal pille çalışıyor, kalem pille. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.